Şimdi bak, tatile çıkacaklardı. Arkadaki görüntülerden de anlayabilirsiniz. Adam arabayı almaya gittiğinde eşi de bavuluyla kaldırımda bekledi. Sonunda araba geldi. Onlar bavulu otomobile yükleyene kadar aracın içindeki para ve ziynet eşyası dolu el çantaları çalındı. Saniyeler içinde gerçekleşen o hırsızlık güvenlik kameralarına yansıdı.
Soldaki kapı açılmayınca sağ tarafa geçtiler. Gurbetçi çiftin gözü önünde para çantasını böyle çaldılar. Sultangazi'de bayram tatili için yola çıkacak çift hırsızların hedefindeydi. Çetenin iki kadın üyesi yol kenarında bavuluyla bekleyen kadına askıdaki elbiseleri gösterip oyalarken eşi aracıyla gelip kaldırıma yanaştı. Onu yakından izleyen iki çift göz daha vardı. Adam aracından inip bagajı açtığında onu izleyen hırsız ve yanındaki küçük çocuk harekete geçti. Aracın sağ tarafındaki kapıları yokladılar ama açamadılar. Hemen karşı tarafa geçtiler. Küçük çocuk ön kapıya yönelirken hırsız ve suç ortağı kadınlar perdeleme yapmak için her çabayı gösterdi. Ön koltuğun yanındaki el çantasını alan çocuk bir an ne tarafa yöneleceğini şaşırsa da çabuk toparladı. Geri döndü ve hızla uzaklaştı. Tabii onunla birlikte suç ortaklarının her biri ayrı yöne dağıldı. İçinde para ve ziynet eşyaları bulunan el çantasının yerinde olmadığını çok sonra fark edebilen çift karakola gidip şikayetçi oldu. Ama onlar polislere derdini anlatmaya uğraşırken çete elebaşı elinde çantayla geri döndü. İçini boşalttıkları çantayı yerde bulmuş gibi yapıp mağaza çalışanlarına teslim etti ve tekrar gözden kayboldu.
Böyle bir alçaklık olur mu? Bari yaptığınız ahlaksızlığa, hırsızlığa çocukları alet etmeyin.